1,5 yaşındaki çocuğun yaramazlığı annesini balkonda mahsur bıraktı. Olay İzmit Serdar Mahallesi'nde meydana geldi. Emine Öztürk kirli bebek bezlerini çöpe atmak için balkona çıktığı sırada 1,5 yaşındaki kızı T.Ö. balkon kapısını üzerine kilitledi.
Balkona bez atmaya diye çıktım. Çocuk kapıyı kilitledi. Öyle bir panik yaşadım yani, ne olduğunu ben de anlamadım. Normalde yapmayacağı bir şey yaptı ama çok şükür <laughs> Allah itfaiyemizden razı olsun. Yani o kapı kilitlemesi, ya düşer bir şey olur. Yani ne bileyim, o anda aklıma ya çok farklı bir duygu.
Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine gelen itfaiye ekipleri kısa sürede merdiven yardımıyla balkona çıkarken hem anneyi hem de küçük kızı kurtardı.